Selam arkadaşlar. Tekrardan merhaba. <clears throat> Evet, selam arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Ben Mustafa. Hemen geldik. Arkadaşlar bugün yeni bir oyun daha buldum ben. Yeni bir oyun buldum. Kedi oluyorsunuz. Evinizi bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Oyun biraz zor. Belki oyununuz... Ay, arkadaşlar oyununu bileniniz falan varsa yorumları yazsın. Bana bir daha iyi oynayabilmem için taktik falan filan versin. Çok iyi olur bana bu. Yani hemencik şuradan arkadaşlar hemen şu, ve atla. Bir tane daha atla. Küçük bir tane daha atlayış ve başardım. Şuradan checkpoint aldım. Arkadaşlar o şemsiyeli şeyler checkpoint'ti. Ya miyav gücü, miyav gücü. <laughs> Bug'lı şeyi iyice bug'landırdık. Hocam arkadaşlar hadi haydi bakalım. Geçen seferkinde başaramadık. O başardım lan oğlum. Her şükür başardım. Yemin ediyorum ki her şükür başardım. Hocam arkadaşlar bu şeyi ne yapacağız biz? Hadi bismillah. Evet, az önce çok büyük bir gerizekalılık yaptım arkadaşlar. Ve kendi yüzüme tokat attım. Şu anda çok kötü acıyor. Aa yüzüm. Oğlum gözlerim. Neyse. Şimdi arkadaşlar gözlerim dedik de kutu göze benziyor. Öldük. Bambilimam, bombilimam. Hoppa atlaminam, atladım inam. Götür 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 kutuyu. Aferin kutu. Kutu kardeş. Öldü mü kardeş? Evet arkadaşlar hemen şuradan şuraya, buradan buraya atladım buradan. Vallahi öldür. Az önce oraya nasıl geldiğimden bile haberim yok. Kendim şu an... Abi ben ne kadar girdim. Tövbe estağfurullah, neyse. Hocam şimdi sakin sakin sakince oynuyorum size karşı harcayabilirim. Sakin. Sakin bir şekilde oynarsam her şeyini halledebilirim. Abi nasıl ya? Bir daha öldüm. Şu oyunda bari şuraya reklam izleyerek buraya değil de o aşağıya kayıt noktası yapsanız şaşarım.
Ya anneanne ya. Haydi bana görüşürüz. Yeni geldim. Anneannem geldi bu sefer de odaya. Ay, balkona. Baskın yiyip yiyip duruyoruz burada. Hadi gitti. Geliyorum. Hadi görüşürüz. Kapanma. Şişe mi? Ne şişesi ya? Ha, çiçek devirmem, boş ver. Ha, tamam. Arkadaşlar küçük bir sorun yaşadım. Küçük derken büyük. Arkadaşlar kaybettiğimde ben her seferinde kendimi tokatlıyorum bu arada. <laughs> Ciddiyim ya, sert. Canım acıyor, suratım kırıldı. Acıyor. Kırılmadı da acıyor bak. Ay, ışınlanma yeri gitti. Yorumlara lütfen noob yazmayın. Allah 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 Allah. Şu an size ses gelmiş midir bilmiyorum da telefona kafa attım. Ay, kutunun üstüne çıktım, ben nasıl öldüm ya? Bu arada gerçekten arkadaşlar, burada benim zıplama tuşuyla şey tuşu bazen çalışmıyor. Telefonun az bir şeycik dokunmatiğini de bozdum da. Yere düştü düştü. Dokunmatiği de bozuldu gitti yani. Allah oğlum nasıl duruyor lan bir şey. Arkadaşlar oyunların mantıksızlığı bakar mısınız? Bu nasıl duruyor orada? Ben oraya ışınlansam ne olur? Bir şey olmaz herhalde. Atladım gitti. Ha. Öldüm lan. Oğlum nasıl öldüm? Şey.
Oğlum ben odaya geldim. Bu kapı açık kalsın. Koku çeksin. Koku çeksin. Kapıyı kapatma oğlum. Koku çıksın.
Bağırmadan konuşun.
Lan git öbür odada, boş odada.
Hı. Arkadaşlar tekrar geliyorum. Şu kutuyu alıyorum. Şuraya çekiyorum. Şuraya çıkıyorum. Annemlerin bağırmamasını umaraktan şuraya zıplıyorum. Telefonu kafa atıyorum. Eski nooblardan kim kaldı be? <laughs> Eski İnsanlar ne der, ben ne derim.
Yine olmadı. Şu kutu tutmuyor ki. İmkansız ya bu. İmkansız. Az önce bile zaten nasıl gittim onu da anlamadım. Bu arada konuşuyoruz diyoruz. Kapılar kapalı, camlar kapalı. Balkonda oturuyorum. Bütün camlar açık balkondaki. Siz sesimi nasıl, sesini buradan nasıl geçiriyorsunuz anlamıyorum lan. Çüş çüş nasıl konuşuyor? Arkadaşlar bu arada size ses geliyor mu bilmiyorum ben. Videoyu ben de seyrederim. Ne sıkıntısı varsa giderim. Benim kendi sıkıntılarımı gidersem daha iyi ama. Zıpla, zıpla, zıpla. Arkadaşlar bu son denemem. Başaramazsam videoyu kapatıyorum. Başarırsam devam ki. Başaramadık. Başaramadık abi. <laughs> Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.